Hepinize hayırlı günler arkadaşlar. Bugün yine kızımızın bahçesine geldik. Burada şeyler var, onları, kabaklar var, onları alıp Samsun Çarşamba ablam, Hava ablam var. Ona ineklerine götüreceğiz arkadaşlar bu kabakları. Onları alacağız.
Bir şey olmamış herhalde.
Çürümemiş değil mi?
Yok. Geldiğimizde bakmamıştık şimdi.
Evet.
Hiçbir şey olmamış. Çok güzel bunlar.
Başka ne yapacaksın? Soğan mı dikeceksin?
Azıcık soğan dikeceğim. Sonra şeyleri toplayacağım.
Bu kedi Yasemin'in mi kedi?
Kedi ha Yasemin'in de. Ha, bunları da olur.
Onları yer mi acaba?
Yerde de hava abla, onları da al dedim.
Yok, kurumuştur ya. O çürümüş bak.
Yok ama şey bak belki şeydir, az savrası çürümüştür belki, onu da alalım. Bunların ikisi sağlam zaten.
Onların çekirdeği yok mu acaba?
Çekirdekleri vardır illa. Çürük yerleri az bence, buralar az buz vurmuş. O bunları şey yapar.
Ya, arabaya koyarız şey değil.
Atar araba. Yani ben önce ha bunları sonra mı dikeyim?
Şimdi nerede dikeceksin soğanı?
Ellerim temizken şey toplayayım.
Şimdi dik de. Ne?
Pazileri de toplayacağım.
Ha, o zaman pazı sen bilirsin artık.
Bunları daha sonra dikerim. Gazma orada dursun. Buna ot koyacağız zaten.
Pazı yapraklarını mı toplayacaksın?
Yapraklarını toplayacağım. Ha, bunun üstüne koyun. Pırasa da keseceğim.
Arkadaşlar, hava durumları gerçekten çok güzel bir şey. Güzel hava var.
Ve onları
Kışın ortasında olduğuna rağmen çok sıcak.
kedi çıkar mı bunların üstüne? Bir de dur.
Kara kedi aramızda durdu ama
Dursun da çıkmasın. Ha bunları da he?
onlara çıkmaz değil mi?
Orada da çıksa çıkar da biraz yana koydum ki önüne gelmese çıkmaz.
Bak güneş vuruyor ya, bu da rahat sıcağı gördü mü Bu paziler de çok güzel ya. Mübarek.
Güzel büyümüşler.
Başka yok değil mi bundan başka?
Ha, orada bir çok daha gördüm de başka yok herhalde. Şu eskilerini de vereceğim inekler için.
Ya buralar hep sütlü ot. Bunları koparacağız.
Onları koparırız işte da inekler için de.
Hava ablamın ineklerine götüreceğiz değil mi?
Evet. Şimdi biraz önce bu tazelerini toplayayım.
Yarına kadar bir şey olmaz değil mi?
Otlar ama hiçbir şey olmaz.
Ya. Lahana toplayacaksın mı?
Yok, lahana toplamayacağım. Lahana şimdi yok. Ha, bu eski yaprakları toplarız ama hayvanlara otu götüreceğiz. Gitmiş için. Ha, bunları alırız.
Çuval nerede? Yukarıda mı?
Çuvalın orada.
Onları sonra koparır. Şey yapma, o salladın mı toprağını tamamdır.
Öyle olur mu?
E tabi.
Bunda yaprak fazla yok ama. Başka bir yerde var mı? Daha yok herhalde. Bunları koyayım çuvalın üstüne.
Fatih traktörle kemre taşıyor.
Ha, karşıya giden o mu?
Evet. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi ha buradan 5-6 çok da pırasa keseceğim.
Pırasa mı?
Ondan sonra bunlar ne acayip şey yaptılar.
Kaç tane pırasa kes?
5-6 tane alacağım.
Niye o kadar çok?
Ne yapalım? 6 çok yemek olacak da ancak.
Temizliğini de burada mı yap?
Üstünün şeyini alayım biraz, kabasını. Fazla temizlemiyorum da. Bir tane daha aldım mı? Tamam. Burada da tazı var. Bunu da çekeyim de iyi olanlar var var.
Onda varmış.
Olanları alayım. Bak daha önceki
Pisi pisi. Ne yapıyorsun orada?
sıcak havayı bulmuş. Geziyor.
Bana doğru geliyor. Pisi. Lan geldi bak. Burada yatıyor.
O insana çok yakın. Az ses verdim mi hemen yanına gidiyor. Bak daha önceki kesilen pırasalar ne kadar büyümüşler. Bunlar.
Bunlar da tam kökten kesilmiş değil mi?
Kesilmişler. Benim bu kestiğim gibi onlar da kesmişler. Güzel büyümüşler. Şimdi çuvalı aşağı mı indirelim?
Niye? Otları koparmak için.
Ot koymak için de kazmayı da alsam o büyük sütlü otlar var. Onları kazmayla keseriz. Ya da bıçağı alırım bıçakla.
Ben koparayım istersen.
Yok koparma, ben de koparırım da şey. Kesme keselim o topraksız olsun. Ya böyle keseriz toprağın peşinde.
Öyle mi?
Güzel olur da temiz.
Önce öyle topla bir yere koy, sonra çuvala koy. Kabaklar kötü ya bunlar.
He?
Çürümüş.
Yok sağlamlarını alacağım. Hava abla dedi getir dedi. Onlar dedi.
Çekirdekleri alınmaz mı acaba?
Ya 8'de de alınır illa ki de. Niye alınmasın? İçleri çürük değil. Çürük olsa çekirdeği de bozulmuştur da.
Şu sütlü otları şey yaptı.
Alacağım. Abi lahanalar da alayım. Güzel olmuşlar, haşlanmışlar.
Burada bayağı sütlü ot var ha. Ay mübarek. Bugün mü gidecek ablama? Yarın.
Yarın
Taze iken gidecek olmaz mı?
bir şey olmaz ki bunlara. Bunlar ne kadar da çok büyümüşler. Bunları bu kadar görmemiştim. Dün topladıklarımda bakmıştım hep, onun için herhalde bunları görememiştim.
Onları da kesiyor mu?
Bunlar da kartlamışlar. Kart olanlarını keseyim de. Öyle olmadı. Belki dedim topraksız yerinden kopar ama kopmadı. Baksana şu şeyler bile ne kadar büyümüşler. Yaban marullar.
Şunun güzelliği ne? Pisi pisi. Pisi. Pisi pisi. Sen ne kadar güzelsin öyle. Teşekkür ediyor herhalde. Bayağı bir ot yaptık arkadaşlar. Şurada var. Şurada da var biraz. Sütlü otlar bunlar. İnekler güzel bes veriyor. Bir de sütünü de artırıyor. Yeter değil mi hava?
Bitti zaten. Ha burada birkaç kök daha var. Onları da kestim mi? Aşağı doğru yok. Buralarda bitti. Ha burada. Hayır, 2-3 kök daha var.
Gidiyor mu? Pisi pisi. Gidiyor mu? Ses yaptım ya, geliyor herhalde.
Ses vereyim bakayım buraya gelecek mi? Gel. Gel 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 buraya. Buraya gel, buraya gel. Gel buraya gel.
Evet arkadaşlar, otu da topladık. Şimdi beze çuvala koyup arabaya koyacağız inşallah. Bundan sonra yarın Samsun'un Çarşamba ilçesi Dikbıyık beldesinde ablam var. Ona götüreceğiz. Buradan selam olsun ona da. Onun şeyiyle tüm şu anda bizi izleyen takipçilerimize selam olsun.
Evet, bunları alalım şimdi. Bir omuz da alabilir miyim acaba?
Onları alırsın da buradakileri alamazsın. Burada da var ya.
Alınmadı.
Az kaldıysa ben alırım az kalanlarını. Sen alabildiğin kadar al.
Ne ağır bunlar.
Yani kalmadı ki. Ha bunun içi çürük. Bunu kestim ki çürük yerini şey yapayım ama.
Evet, beze.
Ha burada bir omuz daha var.
Attım. Onları da alalım. Bak orada kabak.
Nerede?
Görmedim onu.
Bunu mu? Yok, bunu gördüm, onu aşağıdan attım.
Bunu bağlayırım.
Sen onları bağla götür arabaya da gel bu çuvalı da al.
Bak hele hep ne biçim oldu.
Bu ağır olur.
Hep sarıldı otlar.
Tamam mı? Çok sarıları. Sen onu götür arabaya. Gel bunu da alırsın. Ben azıcık da soğan dikeceğim.
Çay bağlar gibi bağlayayım.
Çay bezi bağlı.
Arkadaşlar bunlar çay beziydi. Çayları şöyle bağladım. Tek başıma hep bağladım. Hayır.
Özlemişsindir illa ki çay bağlamasını.
22 sene. Az değil.
Hepsini koysam bu çuvala hepsini götürebilir misin bu seferde?
Götürürüm bu. Ya çay gibi bağladım. Uf. Bak. Hemen kesiliyor.
Bunları bence bir seferde götüremezsin.
Bayağı, bayağı ağır.
Götürebilir misin bir seferde?
Hani şey de var.
Ben azıcık soğan dikeceğim. Sen onları götür de gel. Bunu da alırsın.
Evet.
Soğanları diktim mi gider o zaman.
Şimdi az soğan var arkadaşlar. Onları da buraya dikeceğiz.
Sık niye dikiyorsun o kadar?
Sırf dikildi mi yeşillik soğanı daha güzel olur.
Öyle mi?
Tabii yukarı yukarı büyürler, yüksek.
O uyanısı ne olacak? Kalan yer.
Oraları daha sonra sarımsak biraz daha dikecek. Bir şeyler daha dikecek oraları. O ben öyle fazla şey yaptım gazı.
Evet, bahçe işi tamamdır değil mi?
Evet.
Şimdi şu çuvalı ben alayım. Bezi götürdüm. Arabaya gidelim. Yasemin de çay yapmış, onu da içeriz. O zaman gideriz inşallah. Evet, bitirdik şeyleri. Gidiyoruz. Bu kazmayı buraya mı koyuyoruz?
Aha orayı bırak da oradan kaldırırlar.
Evet, otlar da orada. Şeyleri de aldık. Evet arkadaşlar, sizlere de hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.